Son yıllarda tarımdan ulaşıma kadar birçok alanda kullanımı zorunlu hale gelen hava tahminleri konusunda açıklamalarda bulunan Siirt Meteoroloji Müdürü Ayhan Aksu, il genelinde on bir adet hava gözlem istasyonunun bulunduğunu ve hava tahminlerini bu istasyonlardan gelen verilere göre düzenlediklerini belirtti. Bu hava gözlem istasyonlarından bir tanesinin tam otomatik olduğunu belirten Aksu şöyle dedi.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü bünyesinde Siirt Meteoroloji Müdürlüğü olarak e, hizmet vermekteyiz. Siirt merkezde ve havaalanında to-, e, olmak üzere toplamda on bir tane meteoroloji gözlem istasyonumuz mevcut olup bu gözlem istasyonlarımızdan almış olduğumuz veriler neticesinde Siirt ilimizde e, saatlik olarak gözlemlerimizi yapıyoruz. Meteorolojik hava tahminleri Meteoroloji on beşinci Bölge Müdürlüğü Diyarbakır'da gerçekleştirmekte. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün geliştirmiş olduğu meteorolojik mobil uygulamamız ücretsiz olup Google Play Store'den ve e, iOS uygulamalardan ücretsiz olarak indirilmekte olup meteorolojik Siirt ilinde on bir tane istasyonumuz mevcut olup demiştik. E, ve meteorolojik uygulamamızda haftalık hava tahmin raporunu, e, uydu görüntülerini, anlık uyarılarını, e, ve zirai don olaylarına ve toplam kar kalınlıkları, Türkiye geneli ve Siirt'te e, oluşan toplam kar kalınlıklarını meteoroloji mobil uygulamamızda görebilirsiniz. Haftalık hava tahminlerinin dediğim gibi e, hem sıcaklık hem yağış hem e, basınç şeklinde tüm değerlerimiz burada mevcut olup bu şekilde e, göstereyim ben size. E, dediğim gibi e, meteorolojinin e, sloganı olarak haberdar olun, hazırlıksız yakalanmayın diyoruz. Siirt Meteoroloji Müdürlüğü olarak yapmış olduğumuz gözlemler sonucunda istasyonumuzda bulunan bazı e, meteorolojik aletlerimizi kısaca, kısaca tanıtacağım sizlere. E, meteoroloji istasyonumuzda bulunan e, daha önce manuel olarak kullanmış olduğumuz anemometre, anemograf cihazımız, yani rüzgar e, yönü ve hızını ölçen cihazımız. North, West, South ve East, yani güney, kuzey ve doğu yönlerini ölçen. Burada da e, hangi e, şekilde e, değer verdiğini, rüzgarın hızının ne kadar olduğunu burada aşağıda belirtiliyor. Meteoroloji Müdürlüğü olarak toprak altı sıcaklıklarımızın yarım metre ve bir metre sıcaklarını ölç-, e, bu aletlerimizle, termometrelerimizle ölçüyoruz. E, görmüş olduğunuz e, yarım metre sıcaklıkların e, size göstereyim bu şekilde. E, şu anda e, altı derecelik bir sıcaklık var yerin altında.
bir metrelik sıcaklık sıcaklıkta ise bu daha çoktur. on bir on iki derece sıcaklık var. Olağanüstü durumlarda meteorolojik olaylarımızın aksamaması için manuel olarak toprak üstü sıcaklıklarımızı koruyoruz. Ee, şu anda aktif değildir. Ee, diğer bir şekilde toprak altı sıcaklığımız, aktif olarak kullanmış olduğumuz toprak altı sıcaklığımız beş, on ve elli santimlik e, sıcaklıklarımız bu şekilde burada e, otomatik olarak e, rasatçılarımızın e, bilgisayarlarına aktarılmaktadır. Siirt merkez ve havaalanında mevcut olmak üzere toplamda on bir tane meteoroloji gözlem istasyonumuz mevcut. Bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz meteorolojik istasyonumuzda bulunan e, on direğimiz. E, buradaki e, tüm cihazlarımızı, daha önce manuel olarak kullanmış olduğumuz tüm cihazlarımızın e, on direğinde içerisinde bulunan sıcaklık, nem e, e, ve yağış şeyini gösteren ve siz, e, güneşleme süresi ve güneşleme şiddetini ölçen cihazlarımız burada mevcut olup Siirt ilimizde e, günlük olarak hem saatlik olarak, yani gün içerisinde saatlik olarak e, meteorolojik gözlemlerimizi yapıyoruz. E, Siirt ili ve Güneydoğu bölgesinde meteorolojik e, hava tahmin raporlarımızı da Meteoroloji on beşinci Bölge Müdürlüğü tarafından e, yapılmaktadır.